Bugün Gaby Dolls evi inceleyeceğiz ama ne diyecektim? Eşyaları yok arkadaşlar. Maalesef eşyasız. Açalım. Çok güzelsin kardeşim yani. Niye bu kadar güzelsin? Bu kadar güzel olmak zorunda değilsiniz. Öncelikle ben zaten odalardaki detaylara baktım. Çok fazla eşyası var. Şu asansörümüz bir gelsin. Asansörümüz de açılıyor. Tabii. Uy, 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 böyle. Çok tatlı yani. Banyo. Ben zaten en çok cupcake olanı seviyorum. Bakın şu Elişa odasının girişine bakın. Yani çok güzel gerçekten. Bakın böyle kapanmış hale. Çok güzel. Evin yanı çizgi filmini bayağıdır izlemiyorum. Buradan hani şey bakın şuna basınca şöyle bakın düştü şimdi. Bu böyleymiş. Yani böyle bir şey var. Ben çizgi filmini uzun zamandır izlemiyordum ama oyunu var ya, oyununu yüklemiştim. İzliyordum falan. Ya çok güzel arkadaşlar. Arkasını merak edenler olabilir. Şöyle işte el işi odası, oyun odası, banyo, bu neydi hatırlamıyorum. Bu müzik odası mıydı? Yok, bu müzik odası, bu oyun odası mıydı? Çok hatırlamıyorum. Mutfak. Ben en çok kedi kedi. Ben en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Favorim bu ve bahçede kedi, o kedi. Çok güzel ev. Ben çok sevdim. Bir de bunun şimdi şöyle bahçe var. Gelin ona da bir inceleyelim. Bahçenin arkası bakın yine Gaby Dolls'taki o perili evin bahçesi arkadaşlar bakın. Yani çok güzel. Bakın böyle salıncağı işte detayları falan. Yine harika yapılmış. Şöyle perili evin. Gerçekten yok, çizgi film ben zaten genel olarak çok seviyorum. Güzel. Bakın. Arkadaşlar ben şu an hatırlamıyorum ama bu da Gaby Dolls'tan mıydı? Ama sanki bu Gaby Dolls değil değil mi? Hatırlamıyorum ama gelin biraz daha inceleyelim. Oyuncak falan çok fazla. <laughs> Bakın çok güzel ama. Şu ev bayıldım. Çok harika. Sonra böyle yumuşak bir şey buldum. Çok yumuşak böyle güzel. Güzel böyle. Sonra bakın duvarı. Böyle unicorn duvar falan. Gerçekten çok güzel. Şu mıknatıslardan abim bana bilezik yaptı. Arkadaşlar bu arada bu benim odam değil. Yani şey yapmayın yorumlarda. Başka bu oyuncaklarla falan eşyalar video çekerim. Çünkü benim oda değil. O da benim değil. Hani küvet falan. Odayı baştan göstermek için bu şekilde. Bugün böyle bir oda inceledik. Favorim bu ev. Çok güzel ama keşke içinde eşyaları olsaydı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Öpüyorum.